Ben e, öncelikle katılım sağladığınız için e, size çok teşekkür ediyorum Ayhan Bey. Akdamar ailesine de. E, açılışımıza e, katılım sağlayan bütün e, misafirlerimizi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Hoş geldiler, şeref verdiler. Veysel Taşdemir, e, Vanlı hemşehrilerimizin yakından tanıdığı, bildiği bir S T K başkanıyım aynı zamanda. E, bu e, Van'a getirmiş olduğumuz ürünlerimiz e, batıda, batı illerimizde e, çok tercih edilen, e, çok tercih edilen e, pratik, e, hanımlara büyük kolaylık sağlayan ürünlerimizdir. Makinede yıkanabilme özelliği var. Leke tutmuyor. Parke ve fayansta e, kesinlikle kaymıyor. E, ve çok e, uygun fiyatlarla biz bu halıları e, halkımızın e, tercihine sunuyoruz. E, her bütçeye kesinlikle uygun. Yani e, dükkandaki mesela en en pahalı ürünümüz altı metrekare halımız bin T L. Yani e, bu da çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Zaten şu an e, Batı, İç Anadolu, Ege bölgesinde tamamıyla e, hanımefendiler bu ürünlere e, yönelmiş durumda. Bunu Van'a ilk defa getirdik. E, Vanlı e, hanımefendi kardeşlerimize, ablalarımıza, annelerimizin e, kullanımına, hizmetine sunduk Ayhan Beyciğim. Şimdi Ayhan Bey çok çok ekonomik. Mesela e, az önce söyledim, mesela yüz T L'den başlayıp en yüksek bin T L ürünlerimiz mevcut. altı metrekare halımız var. Onlar bin T L. E, dört metrekare halımız var. E, onlar yedi yüz elli lira. üç metrekare halılarımız var. E, beş yüz elli lira. E, biliyorsunuz bir de bizim bu bölgede yolluk çok tutulan, çok e, rağbet gören bir ürün. Yolluklarımız da üçe bir, e, dörde bir, üçe bir, ikiye bir ve e, ikiye seksen olma, e, olmak, yani bu ölçülerde olmak kaydıyla e, altı yüz elli, sekiz yüz elli, e, beş yüz elli, üç yüz elli fiyat aralığında değişiyor. Paspaslarımız var. Paspaslarımız yüz T L'den başlıyor. Yani dediğim gibi çok ekonomik, e, bütün her bütçeye uygun fiyatlarla Van halkına hizmet vereceğiz başkanım. Yani e, kesinlikle bayram, hani bizim bu bölgede, bu yörede bilirsiniz, e, bayramdan önce hummalı bir bayram temizliği, bayram telaşesi vardır. Bu noktada da yirmi dört tane farklı modeliyle evlerinin e, bütün o ahengini değiştirecek, çok e, farklı bir hava katabilecek e, halı modellerimiz de var. E, kendileri için biçilmiş kaftandır. E, mutlaka gelip e, değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum başkanım. E, Eski İstanbul Hastanesi diye tabir ettiğimiz, şimdi bölge hastanesinin ek binası, hemen onun yanında e, Diyanet eski müftülüğün altındayız. E, adresimiz de çok basit, her taraftan ulaşım da var. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.